Geçici olarak kabul ediyorum. Cezam kalktığında geri vereceğim.
Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir şey aç, alır mısın?
İstemiyorum bir şey, teşekkürler.
Buranın profiterolü güzeldir. Söyleyelim istersen.
Yeşil çay alayım, limonlu.
Ben de bir şey almam.
Geçen gün çok karbonhidrat yediğim için karbonhidrat hakkımı doldurdum. Nasıl? Beğendin mi böreği? Eskisi gibi miydi? Üzerine çok konuşamadık ya.
Alanur, sen niye böyle yapıyorsun?
Eskiden hiç böyle değildin sen. Daha mert biriydin. Aynı karına benzemişsin. Böyle alttan alta konuşuyorsun. Dolambaçlı dolambaçlı. Sana hiç yakıştıramıyorum.
Seher öyle biri değildir. Ben de bir orta yol buluruz diye çağırdım seni buraya.
Nasıl biridir?
Kim?
Karın. Senin gözünde nasıl biri? Onu merak ediyorum.
Alanur. Ben seni çocukların evliliğini konuşmak için çağırdım. Kendiminkini değil.
Ha, bizi hiç merak etmiyorsun yani. O saçma mektuptan sonra sen hiç alt üst olmadın mı? Beni buraya çağırıyorsun. Böyle sakin sakin çocuklarımızı konuşalım istiyorsun, öyle mi?
Alanur, bu yaşadığımız yeteri kadar zor bir durum. Bu durumu kolaylaştırmak için çağırdım seni.
Ne yapalım? Geçmiş hiç yaşanmamış gibi mi yapalım? O mektup hiç yazılmamış gibi mi yapalım? Babam beni sevmediğim biriyle evlendirdi. Ben adressiz bir öfkeyle yaşıyorum kaç yıldır. Sonra oğlum kızımla evlendi. Sonra sen geldin, o mektup yalandı dedin. Ben seni seviyordum dedin. Hem de çok seviyordum dedin. Seher'i de seviyorum dedin. Mukadderat dedin. Bunların hiçbiri olmamış gibi yapalım dedin. Oldu mu böyle o sofrada? Sen niye sakladın o mektubu? Madem Seher'i o kadar seviyordun, sana aldığım kitabı niye sakladın? Peki bunu neden sakladın?
Bunun cevabını vermek bizi nereye götürecek?
Ya bir yere götürmeyecek. Hiçbir yere götürmeyecek. Ben dolmuşum yıllardır, onu boşaltıyorum işte. Kader de bana yardımcı oluyor sağ olsun. Yoksa niye böyle bir şey yaşatsın hayat bize? Bu neyin tesadüfü? Tamam, senin anlayacağın şekilde söylüyorum. Sence bu tesadüf mü, tevafuk mu? Anladın mı?
Alanur, artık bu sorulara da cevaplara da ihtiyacımız yok. Bunlara kafa yormak hayatımızdaki insanlara haksızlıktan başka bir şey değil.
Ayrı odalarda kalmanız sana da Seher'e de haksızlık değil mi?
Ben buraya Seher'le olan evliliğimi konuşmaya gelmedim.
Daha karım bile diyemiyorsun.
Seher benim karım.
Bu mektubu yazan da karın. Bunu sen de biliyorsun.
Beni o gün oyalayan annemdi. Bir şekilde öğrenmiş demek ki.
Seher, Hatice ile birleşip nasıl iş çeviriyorsa zamanında annen de onunla birleşip iş çevirdi. İşte o intihar meselesi gibi.
Alanur, intihar oyun değildi. Hatice'nin kalbi durdu. Seher perişan oldu. Sen ne dediğinin farkında mısın?
O evde herkes Oscar'lık oyuncu. Bize nasıl hayat bırakmadılarsa Mehmet'le Aslı'ya da bırakmayacaklar. Ben kızımı koruyorum Ziya. Sadece kızımı koruyorum. Sen de yardımcı olacaksın. Yol yakınken o evlilik bitecek. Daha çocukları yokken, daha kimseye zarar verilmemişken o evlilik bitecek.
Ya Alanur, onların başarmaları için niye savaşmıyoruz?
Ben aynı filmi tekrar tekrar yaşıyor gibiyim. Kızım üzüldüğü zaman benim içim acıyor. Ama sen buzdan kalesin. Akıl ve mantık timsali. Benim için o kadar kolay değil, kusura bakma.
Benim için kolay olduğunu mu sanıyorsun? Ama korumak zorunda olduğumuz bir aile var.
Ben Seher'in bunları bildiğini biliyorum. O yüzden kızımdan nefret ediyor.
Ya yapma Alanur. Seher'in günahına giriyorsun. Bu ilişkiye ilk önce o onay verdi. Seni bilseydi yapmazdı.
Ya yapma Allah aşkına.
İlk defa böyle bir hediye alıyorum.
Nasıl?
Kız arkadaşımdan. Alanur, bu çok pahalı değil mi?
Ne olacak? Parfüm imzadır. Değer. Sıksana. Çok merak ediyorum yakışacak mı? Senin için yapılmış gibi.
Ziya'cığım.
Seher.